Merhaba çocuklar. Dersimizde kombinasyonun özelliklerine başlayacağız. Bir örneğimiz var. Öncelikli olarak örneğimizi bir alalım. N'in 8 eksi n'li kombinasyonu eşittir N'in dörtlü kombinasyonu olduğuna göre N'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı bizden isteniyor. Şimdi ekran görüntüsünü alıyoruz sorumuzun. Konuyla ilgili bir özelliğimiz olacak. Birkaç özelliğimiz var. Onlarla ilgili bir önce bilgilerimizi yazalım. Daha sonrasında sorumuza bakacağız. Şimdi özelliklerimizden birincisi n'in sıfırlı kombinasyonu 1'e eşit. N'in n'li kombinasyonu da 1'e eşit. N'in birli kombinasyonu n neyse ona eşit. N'in n eksi birli kombinasyonu da n'e eşit. Yani şu her ikisi birbirine eşit oldu. Dikkat ederseniz n'in sıfırlısıyla da n'in n'lisi birbirine eşit oldu bu arada. N'in a'lı kombinasyonu aynı zamanda n'in b'li kombinasyonuna eşitse o zaman ya A ile B birbirine eşittir ya da A ile B'nin toplamı N'ye eşittir. Bunları söyleyebiliyorum. Ve dördüncü olarak da N'in R'li kombinasyonu aynı zamanda N'in N eksi R'li kombinasyonuna eşittir. Şimdi ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar. Şimdi sorumuzu tekrar hatırlayalım. N'in 8 eksi n'li kombinasyonu aynı zamanda n'in dörtlüsüne eşitse. O zaman bu şu özelliğimizi sağlıyor bakın. Ya A B'ye eşit olacak ya da A ile B'nin toplamı n'e eşit olacak. O zaman sorumuzu şöyle çözüyoruz. 8 eksi n ya 4'e eşit olacak ya da 8 eksi n ile 4'ün toplamı yukarıdaki olan n'ye eşit olacak. Yani n eşittir 8 eksi n ile 4'ün toplamı. Şimdi buradan n'yi 4 buluyoruz. Peki buradan da 2n eşit 12, n eşittir 6 bulunuyor. O zaman n'nin alacağı farklı değerlerin toplamı 4 ile 6'nın toplamı olan 10 olarak bulunuyor. Şimdi ekran görüntüsünü alalım. Evet, hemen bir sonraki örneğimize geçelim. Şimdi n'in altılısıyla n'in yedilisi birbirine eşitse bizden n'nin kaç olduğu soruluyor. Peki şimdi burada 6 ile 7 birbirine eşit olamayacağına göre o zaman n ne olacaktır çocuklar? 6 ile 7'nin toplamına eşit olacaktır. Yani bizden istenen n değeri kaç olacaktır? 13 olacaktır. Evet, bizden istenen değerimiz 13'müş. Ekran görüntüsünü alalım.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi bizden 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi ve 5'in beşli kombinasyonlarının toplamları isteniyor. Şimdi 5'in sıfırlı kombinasyonu ilk tanımımızda vermiştik. N'in sıfırlısı 1'di. O zaman 5'in sıfırlısı da 1 olacaktır. Daha sonra n'in birlisi n'e eşit olacaktı. Dolayısıyla 5'in birlisi de 5'e eşit olacaktır. Ve daha sonra n'in n'li kombinasyonu da 1'e eşitti. Dolayısıyla 5'in 5'li kombinasyonu da 1'e eşit olacaktır. Bizden üçünün toplamını istiyordu. 1 artı 5 artı 1. O zaman toplam 7 olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi diğer sorumuz. N'in sıfırlı kombinasyonu artı n'in birli kombinasyonu artı n'in n'li kombinasyonunun bu sefer toplamını vermiş. Toplam 15'e eşitmiş. Olduğuna göre n değeri bizden isteniyor. Şimdi n'in sıfırlısını şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle daha rahat oluyor. N'in sıfırlısı ne demiştik? Bu 1'e eşit. Sonra n'in birli kombinasyonu. Bu da n'e eşit. N'in n'li kombinasyonu bu da 1'e eşit. Peki bunların toplamı aynı zamanda 15'e eşitmiş. Yani 1 artı n artı 1 eşittir 15 olacak. Buradan n artı 2 eşittir 15. 2'yi öbür tarafa atarsak 15 eksi 2 o da 13 bulunacak. Bizden istenen n değerimiz 13'müş. Alalım yine ekran görüntümüzü. Gelelim bir diğer örneğimize. Şimdi n'in 7 eksi n'li kombinasyonu aynı zamanda n'in üçlü kombinasyonuna eşit olduğuna göre n'in alabileceği farklı değerlerin toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi burada çocuklar o özelliğimizi hatırlayın. Her iki tarafta n'in farklı kombinasyonları cinsinden verilmiş. Dolayısıyla ya bunlar birbirine eşit olacak ya da bunların toplamı yukarıdaki n'ye eşit olacak. Yani iki tane farklı durum söz konusu. Hani ne olabilir? Şimdi 7 eksi n eşittir 3 olabilir. Veya n eşittir 7 eksi n ile 3'ün toplamı olabilir. Hani bu iki durumu inceleyelim. Buradan n'nin alabileceği farklı değerleri bulduktan sonra da toplamını bulabiliriz. Şimdi buradan 7 eksi 3 eşittir n olacaktır ki buradan 4 eşittir n çıkar. N'in ilk alacağı değer 4.
Peki bir de ikinciye bakalım. Eksi n'i öbür tarafa atarsam artı olarak geçecektir. Buradan 7 ile 3'ün toplamı 10. Yani 2n eşittir 10 sa buradan n'nin alacağı değer de 5 çıkacaktır. Dikkat edecek olursanız iki tane farklı n değerine ulaştım. O zaman bunların toplamını soruyordu. Yani 4 ile 5'in toplamı bizden istenen değer olacaktır. O halde cevabımız 9 çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi diğer sorumuz <clears throat> kombinasyonun özellikleriyle ilgili ikinci bir örneğimiz. 5'in ikili kombinasyonu artı 5'in üçlü kombinasyonu artı 6'nın dörtlü kombinasyonu artı 7'nin beşli kombinasyonu artı 8'in altılı kombinasyonu. Bunların toplamı sonucu kaça eşittir diye soruyor. Şimdi ekran görüntüsünü alıyoruz yine bu sorunun. Evet, şimdi çözümümüzde bir özelliğimiz olacak. N'in R eksi 1'li kombinasyonuyla N'nin R'li kombinasyonunun toplamı N artı 1'in R'li kombinasyonu eşit. Bakın dikkat edecek olursanız iki kombinasyonda da her ikisi aynı, n'ler aynı. Buradaki R, buradaki bir eksiği olan R eksi 1. Yani bir öncesi bir sonrası. Bu ikisinin toplamını aldığınız zaman R'yi alıyorum. Bu N'in değerini bir arttırıyorum. Bakın şimdi burada göreceksiniz. 5'in ikilisi ile 5'in üçlüsü. Üstler aynı. Altlar birbirinin ardışığı. Biri küçük, biri onun bir büyüğü. O zaman bu toplam kısaca 6'nın üçlüsü olarak yazılır. Bakın bunu 6'nın üçlüsü olarak yazdım. Sağ taraftakiler yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi gene ilk ikisine bakacağız. Neden? Çünkü bu sefer üstler aynı, altlar gene ardışık. O zaman 6'nın üçlüsüyle 6'nın dörtlüsünün toplamını bakın aşağı yazıyorum. Bu sefer 7'nin dörtlüsüne eşit oldu. Yine diğer ikisini yazdım. Ardışık olarak işlem tekrarlanıyor. Şimdi bundan sonraki satırda da bu sefer burada 7'ler eşit. Bu da 4 ile 5. Bunlar ardışık. Ne olacak bu ikisinin toplamı? Bu da 8'in 5'li kombinasyonu olacak. Peki devam ediyorum. Ondan sonraki adımda ne vardı? 8'in altılısı vardı. Tamam. 8'in altılısı ile 8'in beşlisinin toplamı da 9'un altılısına eşit oldu. Demek ki bizden istenen bu işlemin, yani şu işlemin sonucu 9'un altılı kombinasyonu olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. İkinci örneğimizde 9'un ikili kombinasyonu ile 9'un üçlü kombinasyonu artı 9'un dörtlü kombinasyonu artı bu böyle devam ediyor. Yani 9'un beşlisi var, 9'un altılısı var. Nereye kadar devam ediyor? 9'un dokuzlu kombinasyonuna kadar. Bunların toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi burada hepsini bir seferde toplamadan yine bununla da ilgili bir kuralımız olacak, bir formülümüz olacak. Önce bu ekran görüntüsünü alalım, soruyu alalım. Ondan sonra çözümde anlatmaya çalışacağım.
Şimdi kuralımız şöyle çocuklar. N'in sıfırlı, n'in birli, n'in ikili ta ki n'in n'li kombinasyonuna kadar olan tüm bu kombinasyonların toplamı kısaca 2 üssü n'dir. Aslında bu alt küme kavramı hatırlayın. N elemanlı bir kümenin toplam alt küme sayısını 2 üssü n'le buluyorduk. O zaman burada n'in sıfırlısı dediği n elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümelerinin sayısı. Gene n elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümelerinin sayısı. Yine böyle devam ediyorum. N elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı gibi. Bunların hepsini topladığımız zaman o n elemanlı kümenin tüm alt kümelerinin sayısını bulmuş oluyorum ki bunu kısaca 2 üssü n diye söyleyebiliyorum. Peki soruda ne verilmişti? Şimdi 9'un ikili kombinasyonu, 9'un üçlü kombinasyonu, 9'un dörtlü, böyle devam ediyor 9'un dokuzlusu. Dikkat edecek olursanız burada bir iki tane şey eksik. 9'un sıfırlısı ve 9'un birlisi eksik. Şimdi onları da aslında yazsam, şimdi ben buna A desem şu ifadeye, bir de onları yazsam 9'un sıfırlısı, 9'un birlisi artı şuradaki ifade yerine artık A diyebilirim kısaca. Neye eşit olacak bu? 9'un yani 2'nin 2 üssü 9'a eşit olacak. Yani 9 elemanlı bir kümenin bütün alt kümelerinin sayısına eşit olacak. O da 2 üssü 9. Peki 9'un sıfırlısı ve 9'un birli kombinasyonlarını bulmak kolay. Hani şunları ayrı ayrı toplamaktansa 9'un sıfırlısı 1'de, 9'un birlisi de 9'du. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı 10. Peki 2 üssü 9 da 9 tane 2'nin kendisiyle çarpımı olacak. O da 512. Peki onu da 512'den çıkarınca 502 kalacak ki burada A dediğimiz ifade işte şurada bizden istenen 9'un ikilisinden 9'un dokuzlu kombinasyonuna kadar olan bütün kombinasyonların toplamı olarak bulunacak. Evet, ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi bir diğer sorumuza gelelim. Soruda 4'ün ikili kombinasyonu artı 4'ün üçlü kombinasyonu artı 5'in dörtlü kombinasyonu artı 6'nın beşli kombinasyonu. Bu işlemin bizden sonucunu istiyor. Şimdi dikkat çocuklar, şu ikisini özellik yardımıyla 4'ün ikili kombinasyonuyla 4'ün üçlü kombinasyonunun toplamını ben 5'in üçlü kombinasyonu olarak yazabilirim. Öyle değil mi? Bakın şunun karşılığı bu oldu. Artı yandakileri devam ediyorum yazmaya. Yani şu ikisini yazıyorum. 5'in dörtlü kombinasyonu artı yanına da 6'nın beşli kombinasyonu diyorum.
Şimdi dikkat, şu ikisi 5'in üçlü kombinasyonuyla 5'in dörtlü kombinasyonunun toplamı da 6'nın dörtlü kombinasyonu olacak. Yazıyorum onu. Ondan sonra yanına da artık 6'nın beşli kombinasyonunu yazıyoruz. Şimdi yine bunlar da ardışık. Bu da neye eşit olacaktır? 7'nin beşli kombinasyonuna eşit olacaktır. Bakın cevabımız buradan E şıkkı olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım bu sorumuzun. Şimdi gelelim bir diğer örneğimize. N'in dörtlü artı n'in beşli kombinasyonu artı n artı 1'in altılı kombinasyonu eşitmiş 12'nin altılı kombinasyonuna olduğuna göre diyor buradan n kaçtır? Şimdi yine şu ikisinin toplamını o özellik yardımıyla n artı 1'in beşli kombinasyonu olarak yazabilirim. Artı yandakileri devam ediyorum yazmaya. N artı 1'in altılı kombinasyonu eşittir 12'nin altılı kombinasyonuna. Şimdi burada da üstler eşit, altlar yine ardışık. O zaman bu da ne olacak? Üsttekini yazıyorum n artı 1, alttakini yazıyorum 6. Yani n artı 2, pardon yanlışlık yapmayalım. Üsttekinin bir fazlasını yazacağız. N artı 2'nin altılı kombinasyonu ne oldu? 12'nin altılı kombinasyonu. Şimdi buradaki eşitlikte dikkat. Altlar eşit, altılar eşit. O zaman üstler de eşit olmalıdır mecburen. Yani n artı 2'ye neye eşit olmalıymış? 12'ye. O zaman buradan n eşittir. 12 eksi 2'den n'imiz 10 çıkacaktır. Demek ki bizden istenen n değeri de 10 olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Burada da. Evet, şimdi dersimizin son sorusuna gelelim. Soru şöyle. 7'nin sıfırlı kombinasyonu artı 7'nin birli kombinasyonu artı 7'nin ikili kombinasyonu artı 7'nin üçlü kombinasyonu artı 7'nin dörtlü kombinasyonu artı 7'nin beşli kombinasyonu. Bu işlemin bizden sonucu isteniyor. Şimdi dikkat edecek olursanız yani ikişerli ikişerli yapsak bunlar üstler artacak. O zaman diğerlerini düzenleyemem. Hani orada sıkıntıya ulaşabiliriz. O zaman bunu şöyle bakalım isterseniz. Bu sıfırlı 7'nin sıfırlısından 7'nin beşlisine kadar gelmiş. Aslında ben buna 7'nin altılısını ve 7'nin yedilisini de eklersem bu kısaca 2 üssü 7'ye eşit olmaz mı? Hani bunları da eklersem öyle olacak.
Peki şu ifade, bizden istenen ifade, hani şöyle buna A diyelim mesela. A artı. Şimdi 7'nin altılısıyla 7'nin yedilisine bakacağız. Şimdi 7'nin altılısı aynı zamanda 7'nin birlisine eşit. 7'nin altılısı aynı zamanda 7'nin birlisine eşit ki o da neye eşit olacaktır? 7'ye eşit olacaktır. Peki 7'nin yedilisi de o da 1'e eşit olacaktır. Bakın şimdi bunun yerine 7 yazıyorum. Bunun yerine de 1 yazıyorum. Şimdi 2 üssü 7. 2 üssü 7 de 7 tane 2'nin kendisiyle çarpımı olacaktır. O da 128'dir. 7 tane 2'yi kendisiyle çarparsanız 128 çıkar. Burası A artı 8 eşittir 128'de. O zaman buradan A ne olacaktır? 128'den de 8 çıkınca 120 kalacaktır. Peki A dediğimiz şey neydi? İşte bizden istenen ifadeydi. O halde bakın şurada da zaten yanıtını yazıyor. Bizden istenen o uzunca ifadenin cevabı toplamı 120 olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi bu dersimizde kombinasyonla ilgili özellikler gördük. Şimdi bundan sonraki dersimizde kombinasyonla ilgili problemlere devam edeceğiz. Bunlarla ilgili sorularımız olacak.